Bugün Minecraft serimizin ikinci bölümündeyiz. Ve gördüğünüz gibi zaten çok zenginim. Bugün zengin bir arkadaşımızla tanışacağız. Hatta şurada gördüğünüz mavi ev onun. Hadi gide gidelim tanışalım bakalım. Ben de bir tane çekiç alayım. Ama ilk bunu canlı moda çevirelim. Ondan sonra hadi gelin. Adı da Leon'muş zaten, oradan gördünüz. Bir dakika, hemen şu survival. Mikrofon var mı? Leon. Mikrofon var mı? Leon. Leon, mikrofon var mı? Leon. Arkadaşlar mikrofon yok galiba. Aa, buradaymış. Hoş geldin Leon. Hoş geldin Leon. Leon, sesin gelmiyor Leon.
Tık tık tık.
Kim o?
Ben Leon.
Ay pardon. Hoş geldin Leon. Kaç yaşındasın bakalım?
on dört.
Hmm, ben de on yedi. Evet, ne yapalım? Bugün ne serileri çekelim?
İstiyorsan elmas bulma videoları çekelim.
Olur. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, bugün elmas bulmaya çıkıyoruz. Hadi gidiyoruz şimdi.
İlk önce ben bulurum.
Kömür türü bir şeyler bulacağız işte arkadaşlar.
Aha.
Koyunu öldürme ya.
Tek gitti ya. Neyse hadi.
Zavallı koyuncuk öldü.
Allah'ına kavuştu. Birisi neyle?
Oha, koyundan iki yün çıktı. Hem de tek bir koyundan.
Ha.
Aa, bak ben burada bir şey buldum.
Erkek kısa.
Nehrin kenarında.
Aha. Ben de bayağı kısa şey yapayım kızım.
otuz beş tane şeyim oldu toplam. Hem de tek kıymada.
İyiymiş.
Ben de birazcık burada odun kırayım. Arkadaşlar biz biz bu like biz bu videoya üç bin like
Evet arkadaşlar, bu zaten Minecraft serimizin ikinci bölümü. Burada da gördüğünüz gibi bir sürü köylü var. Selam köylü. Nasıl bakıyor şaşkın şaşkın. Şuradan biraz eşya toplayayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar ben de evimdeyim. Bu arada senin adın ne?
Benim adım Zengin Kız.
Memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de.
Ben de bari şey bulayım. Hmm. Yani ben bari demir bulayım. Çünkü kendime aa, ben demir var ya.
Aa, benim kırdıklarımı alıyorsunuz. Gidin ya.
Neyse arkadaşlar ben de buradan bir tane demir alayım. Demirle. Nerede benim demirim? Ben şimdi arkadaşlar bu demirle ne yapıyorum?
Gıcık ettiler beni ya. Allah Allah.
Arkadaşlar ben fırın yapmak istiyorum ama fırın neyle yapılıyordu kanka?
Fırın mı?
Evet.
Sen fırıncı mı olmak istiyordun?
Yok ya. Kanka kendime yemek yapsam ya yemek.
He, bende ekmek vardı, vereyim istersen.
Yok kanka ekmek yapmayacağım.
Açsam.
Hasta değilim zaten ama şey yapsam tavuk falan pişireyim diye.
Hmm, madenci evinin dışında vardı. Şey, hmm, soba. Zaten burada kırılmış, orayı da bir düzeltmek lazım.
Hani madenci evi. Yani kanka nereden madenci evi?
Kanka senin evin madenci evi ya zaten.
Yok.
Evet.
Yok kanka.
Nasıl?
Nerede ki madenci evi? Burada ha buldum.
Kanka mavi ev madenci evi ya ya. Allah Allah.
Kanka iki tane fırın buldum.
Kanka bunlar ne işe yarıyor?
Hani
Şunlar.
yani kanka onlarla sakmak yapabiliyorsun.
Çakmak.
Evet. Orada demeyin varsa. Bu yaksa bir tane gidip istiyor.
Demir şey mi? Gümüş mü?
Evet.
Gümüşüm var.
Arkadaşlar buradaki sandığa bakmışlar galiba. Sandığı da kırmışlar. Neyse arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu videoya bir tane üç yüz like bekleyiz.
Evet arkadaş.
İnşallah çok izleniyor arkadaşlar. Ya koy kanka sen ne yapıyorsun burada ya? Hepsini biz kaçalım buradan. Ya.
Lütfen terbiyeli konuşalım.
Arkadaşlar ben burada nerede?
Oha, bu ne kadar zor kırılınıyor. Kırmızı blok.
Ay burada da
Ay, uykum geldi kırmızı blok kırılana kadar.
baltam varsa kırılır. Şimdi kanka. Ben bu tarafa ben fırınıma hemen koyayım diyorum ya. Çünkü çok acıktım arkadaşlar ben.
Baltam var.
Şu anda gerçekten oha çok acıktım vallahi arkadaşlar ya. Karnım çok aç. Tavuk pişsin kendime ya.
Bende pasta da var. Vereyim mi?
Yok kanka.
Bu ne ya?
Kanka ben kendime yemek istiyorum şu anda.
Hı, iyi.
Bak pişiyor kanka şu anda. Gel birlikte yiyelim kanka.
Fırında pişiyor mu?
Evet kanka şu anda pişiyor yemeğim.
Hani fırında hiçbir şey pişmiyordu?
Tavuk falan pişiyor. Hı, odunda. Neyse.
Olmuyor. Tavuk yok.
Bakalım yemeğime. Neyse arkadaşlar benim yemeklerim oluyor. Şimdi arkadaşlar yemeğim oldu. Tam altı tane tavuğum oldu arkadaşlar şu anda.
Bayramda da yiyeyim yani. Arkadaşlar bayramınız kutlu olsun.
Mübarek olsun. Hayırlı kandiller. Hayırlı bayramlar arkadaşlar.
Oh be doğdum arkadaşlar vallahi. Kanka sana da getireyim mi?
Ne?
Soba. Ben de iki tane var, madenci evinden buldum.
Yok be kanka, lazım değil. Evin dışına koyabilirsin ama.
Kanka kırılmıyor ki ondan sonra. Oha senin evin ne küçük. Alkolüm evin.
Ay, uykum geldi.
Güzel değil. Ben bir de köy, köylülerden su aldım. Zaten oha burada su deposu varmış ya. Şimdi gel. Ben buradan kendime su deposu yaptım. bir, iki, üç, dört. Su deposu arkadaşlar. Kanka.
Hı.
Sen ok kullanmayı biliyor musun?
Biliyorum tabii, niye bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar ben şimdi bir okumla hmm, hayvanları falan böyle. Yani yakında kurban bayramı olduğu zaman arkadaşlar şey, bayram olduğu zaman inek falan öldüreceğiz. Neyse ben şimdi ilk arkadaşlar hmm, bu evde birazcık insanları koyayım, köylüleri falan. Bu evin içinde köylüler koyuyor.
Evet arkadaşlar, ben de buradan toprak kırıyorum. Belki bir şey yaparım diye. Lazım falan olur diye.
Arkadaşlar bu demirci evinden de bu evde hmm, bir şeyler satayım ya. Değil mi? Ben o demirci evinde bir şeyler
Kanka belki biz dükkan da yaparız.
Kanka ben bir şeyler satayım.
Böyle eşyalarımızı falan satarız orada. Hadi uyu bakayım.
Kanka sen var mı bu demirci evinde?
Ne?
Bu demirci evinde gel. Sana bir tane hazırladım.
Yok be kanka, uyu. Hadi.
Yok kanka belki yaparsın.
Tamam sen uyu.
Neyse arkadaşlar biz de uyuyalım ya.
Gerçekten uykum geldi arkadaşlar. Saat gecenin biri.
Neyse arkadaşlar biz de uyuyalım. Hmm.
Neredeyse gece yarısı.
Hmm. Karnımız az, azıcık da biraz kurabiye Nom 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 nom. Birazcık da tavuğum olmuş.
Pardon ama senin ağzının şıpırtısını duymak zorunda değiliz.
Ağzımı sıfırtmıyorum yani kanka yemek.
Nım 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 ediyorsun ama.
Kanka yem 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 etmek ağız sıfırtmasın yani.
Ama yapma. Gıcık oluyorum.
Neyse ben senin evine geldim. Lan kapıyı neden kapatıyorum ya mal gene. Heh. Evin üstünü kapatsın sen.
Evin üstü kapalı ya.
Yok. Görmüyorum ben. Senin üstü kapalı değil.
Halı şeyin üstünü kapatmıyorum ben. Boş ver.
Neyse. Arkadaşlar ben şimdi köyü koyayım buradan.
Arkadaşlar ben şimdi şey yapacağım. Bakkal.
Kanka ben sana iş buldum zaten. Temizliği evinde yapabilirsin o işi.
Yok, ben kendime şey yapayım.
Aha. Kuyusa basmışlar. Bak ya. Oha. Oha. Allah.
Arkadaşlar az önceki sesten dolayı özür dilerim. Babam bizden habersiz odamıza girdi. Ondan dolayı özür dileriz. Yani kusura bakmayın. Şimdi kasaba yapmaya devam ediyorum. Kaldığım yerden. İnşallah blok kırılırsa.
Kanka şimdi gel, gerçek yüzümüzü göstertelim mi yani?
Nasıl yani?
Yani kanka şu anda yani arkadaşlar belki yakında gerçek yüzümüzü göstereceğiz.
Bilmem olur. Bilmem güzel gel bize.
Orada arkadaşlar isterse tabii. Ben arkadaşlar istemez. Birazcık buradan su aldım arkadaşlardan.
Bu yastıkta benim sulayım olacak. Çocuklarını koydum. Burada. Bu evimin arkasından su alabileceğim.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden kaldığımız hızla devam ediyoruz.
Ben şimdi kalksa kendime golem yapsam.
Golem ne lan?
Son bir tane kaldı. Dört. Haydi bakalım.
Şey mi golem?
Evet bu.
Ne? Ne? Mert ondan yapma ya.
Öldüm.
Öldür onu ya.
Mal mısın abla, köyü koyuyor.
O kendini korusun bir kere. Allah Allah.
Abla öldüreyim lan ben bunu.
Öldür tabii.
Kafasına bir kez.
Niye öldürmüyor?
Abla bana saldıracak. Neden saldırmıyor bana?
Hadi uyu hadi.
Ama saldırmıyor bu.
Ya saldırmasın zaten. Uyusana.
Ananı satayım. İçinden neler düştü. Neyse arkadaşlar biz uyuyoruz.
Duydum ya. Miş ele ile
Arkadaşımdan on tane elmas düştü. Değil mi?
Gümüş.
Evet gümüş düştü. Kaç tane gümüş düşmüş? Ananı yirmi tane.
Kanka sende şey var mı ya?
Ne?
Basamak oluyor ya.
Basamak yok bende.
Oturak oturak. Peki ya sende kırmızı blok var mı? Nereden?
Yok.
Niye yok? Niye sen hiçbir şey almıyorsun ya?
Kanka, kanka evini yapmasaydın o zaman. Benim evim gibi yapsaydın.
Senin evin çok mu iyi kanka? Sanki evi süper.
Evet ben evimi gayet seviyorum.
Artistlik taslıyor.
Ben yemek yiyeyim. Tabii zaman kısa ya.
Pardon. Bu ne oğlum?
Ne ne?
Bu ağacı sen diktin değil mi Mert? Oha lan, benim diktiğim ağaç büyümüş. Oha.
Biliyorsun onu bilmiyor muydun?
Benim diktiğim ağaç büyümüş. Çüş. Oh ble. Ama evimin içine girmesi biraz saçma olmuş.
Evinin önüne dikersen öyle olur. Benim evimin önünde bir tane tarla var.
Benim de evimin yanında.
Biz ben bu tarlayı arkadaşlar satıyor ve satsam birine. Yani satayım birine ama hmm, kankamın da tarlası var zaten.
İnsan bir çok yaşa derler.
Çok kısa kanka.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya ağaç filan ektik. Gördüğünüz gibi ağacım kocaman olmuş. Bu videoyu izleyenler lütfen bir like atsın arkadaşlar, lütfen. Bir videoma yirmi sekiz like gelmiş arkadaşlar, ona çok sevindim. Bir otuz like bekliyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.